O başbakanın
Zaten bu dizinin içeriğini belirliyor diyorsunuz.
yani doğrudan doğruya halkın eğilimlerini yansıtıyor bu tür popüler diziler.
Yani onlar olmazsa da zaten reytingi olmayacak diyorsunuz dizinin.
Reyting olmayacak. O yüzden yani oturup Binbir Gece masallarına
Belgeselleri kim nasıl izliyor ki diyorsunuz. Yani belgesellerin...
Binbir Gece, Binbir Gece masalları üzerinden e, Abbasi e, tarihini, İslam tarihini nasıl değerlendiremeyeceksek bu diziler üzerinden de değerlendiremeyiz. Bence bu tartışmanın kendisi çok anlamlı değil.
Sayın Mazıcı, Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasını siz de farklı bir eğilimde değerlendirdiniz mi?
Aynen.
Nedir görüşünüz?
Değerlendirdim ama önce şunu söyleyeyim. Önce Hazreti Muhammed'in sonra da Jean-Jacques Rousseau'nun bir sözü var. Dediniz, başında dediniz ki siz şeyin, bunun anlamsız olduğunu söylüyor, niye tartışıyor? Ama tartışıyoruz işte dediniz. Onlar da diyor ki bir millet müstahak olduğu şekilde yönetilir deniyor. Aynı şeye geliyorum. Başbakan çok iyi gündem saptırıyor. Herkes de bu diziyi tartışıyor. Bu bir eğlence dizisi. Benzeri şekilde
Peki mesela Cumhurbaşkanı da mı gündem saptırdı bugün e, bu açık konuyla ilgili açıklama yapınca?
hayır hayır orada tam ama konuştuğu ortam da şu. Ben başbakan açısından söylüyorum. Bizde bir de ecdat tartışması dediniz ya. Ecdadımız nedense yükselme döneminin sultanları ecdadımız. Deli İbrahim, dördüncü Murat hiçbirimizin ecdadı değil.
Abdülhamit de ama çok saygıdeğer.
Bir de ya da bir de Abdülhamit doğru. Bir de Abdülhamit ecdadımız. Onun dışında hiçbirisi ecdadımız değil. Bizim onlar peki bu muhafazakar İslamcı kesim bunu çok ecdat lafını dile getiriyor. E bunlar nikah kıymıyor. İslamiyet'e göre senin ecdadın veledi zina.
Nasıl?
Veledi zinadır İslamiyet'e göre.
Bu, bu çok bu çok ağır oldu. Onun İslam İslam hukukunda onun bir yeri var.
Hiç ağır değil.
Şeyde, şeyden
Hayır hayır ama İslam kıymıyor, yani dini nikah kıymıyorlar cariyeye. O çocukların hepsi dini nikahsız doğuyor. O zaman bir karar verin hangisi?
hanım hanım sultanlarla nikah kıyılıyor. Yok o.
Hanım Sultan ama öbürleri tahta geçecek olanlarla.
Hayır, çocuk çocuk sahibi olanlar. Bunun şeyde o dönemin
Hayır hayır onu kullan. İkincisi buna benzer bir şeyi Bush'un yardımcısı muhafazakardı baba Bush'un. Ben de o zaman şeydeydim, Amerika'daydım.
çok ağır bir laf oldu şimdi. Yani bu tarihi ecdat tartışmasına Nurşen Hanım'ın getirdiği şey çok ağır oldu.
Ya hayır hayır değil. Bunu isterseniz İslamcı. Hayır.
Yani.
Hayır bunu